Hoş geldiniz sabır savaşçıları. Bugün bambaşka bir meydan okumayla karşınızdayım. Peki sinirlenmeden dayanabilir misin? Burada işin sırrı basit görünüyor. Ben sinirli bir insan değilim dediğini duyar gibiyim ama konu öyle değil işte. İzlediğiniz hiçbir şeye sinirlenmeyeceksiniz. Ama işte sorun tam da burada başlıyor. Çünkü karşınıza öyle rahatsız edici videolar, öyle sahneler çıkacak ki sabır taşı olsa çatlar. Oturduğun koltukta yerinde duramayacaksın sinirden. İşin garip kısmı ise bu meydan okumayı yüzde onluk bir kısım başarıyla tamamlayabiliyor. Seviyelerimizde değişiklik yok ama kısaca kurallardan bahsedeyim hemen. Videoyu atlatarak izlemek yok. Videonun sesini kısarak izlemek yok. Birazcık da olsa sinirlenme duygusu veya rahatsız olma duygusu gelse bile kaybettin. İlk olarak kolay seviye ile başlayacağız. Ufak tefek can sıkıcı şeyler gelecek. Sonra sıra orta seviyede. Burada işler biraz kızışacak. Bilerek yapılan hatalar, sizi deli edecek sesler, insanın sabrını zorlayan anlar olacak ve sonunda imkansız seviye. İşte burası tam bir kabus olacak. Telefonun şarjının yüzde birde kalması, bilgisayarın donması, yemek tabağının devrilmesi, sürekli tekrar eden sinir bozucu sesler ve benzeri. Kısacası sabır sınırlarınızın tamamen test edildiği yer. Bu seviyede de sinirlenmeyen olursa o artık insan değil sabır taşıdır. Hazırsanız üç, iki, bir. Sakın sinirlenme challenge'ı başlasın. İşte bu kadar. Kolay seviye bitti. Şimdi dürüst olalım kanka. Burada bile az da olsa sinirlenenler oldu. Bazılarınız aman canım kolaymış bu dedi ama dudaklarındaki o ufak gerilimi gördük. Ha ha ha. Bazılarınız ise çoktan pes edip of yeter diye söylenmeye başladı ve videoyu hemen terk etti. Ama şunu söyleyeyim, bu daha hiçbir şeydi. Artık yokuşa yavaş yavaş çıkmaya başlıyoruz. Birazdan orta seviyeye geçeceğiz ve orada sabrınızı parçalayacak sahneler sizi bekliyor. İnsanlar bu seviyeyi izlerken dayanamıyor. Çoğu bu videodan çıkıyor. Bakalım sen dayanabilecek misin? Yanlış yapılan hareketler, tekrar tekrar duyacağınız sinir bozucu sesler, sizi ekrana yumruk attıracak kadar geren anlar olacak. Kolay seviye geçti, artık oyun ciddileşiyor. Şimdi sırada orta seviye.
İşte buraya kadar geldik. Orta seviye bitti. Ama kabul edelim kanka. Çoğunuzun sinir telleri çoktan zorlandı ve ekranı kırmamak için elinden geleni yaptı ve dayandı. Tebrik ediyorum cidden seni. Bu seviyeyi de geçenler abone olup like atarak kendilerini belli etsin. Bazılarınız ekrana bağırdı, bazılarınız telefonu elinden fırlatacak gibi oldu. Hatta bazıları yok ya, bu kadar da olmaz diyerek pes etti bile. Ama sen hala buradaysan demek ki sabır taşına kafa tutuyorsun. Yine de sevinmek için erken, çünkü az önceki sadece fragmandı. Asıl film, asıl kabus şimdi başlıyor. Ha ha ha. Sırada imkansız seviye var. Hazırsan başlıyoruz. Tebrikler kanka, iyi haberi vereyim sana. Bu seviyeyi de geçtiysen sen bir sabır taşısın. Cidden helal olsun. Çünkü az önce izlediğin şeyler şaka değil, tam anlamıyla sabır işkencesiydi. Bazılarınız daha ilk dakikada ekran başında bağırmaya başladı, bazıları telefonu elinden fırlatacak kadar sinirlendi. Hatta eminim ki bir kısmınız yok abi ben burada bittim deyip videoyu kapattı. Ama sen hala buradaysan seni gerçekten tebrik ederim. Çünkü imkansız seviyede gülmemek kolaydır ama sinirlenmemek, işte bu bambaşka bir mesele. Bu seriden yeni bir video daha gelsin mi? İsteyenler yorumlarda belirtsin ve videoyu beğenmeyi unutmasınlar. Diğer videolarımızı oynatma listesinden izleyebilirsiniz. Görüşürüz Köpke T V ailesi.